Ferit, aşkım, minik kuşum. Neredesin canım? Ferit, hadi ama neredesin? Sabırsızlanıyorum aşkım. Çık ortaya. Ay! Ferit korkuttun ayol. Öyle aniden çıkılır mı insanın karşısına?
Nereye gidiyorsun domuzcuk? <laughs>
Bir yere gittiğim yok aşkım. Burada seni bekliyorum işte. Ama sen yine aynı çizgili kırmızı kazağını giymişsin. Yeter ama bebeğim. Her gördüğümde aynı kazak var üstünde. Tamam yakışıyor ama yani bir beyaz tişört falan giysen fena mı olur?
Parti daha yeni başlıyor.
Biliyorum hayatım, bu bizim özel partimiz. Bak senin için en güzel kıyafetimi giydim.
Ben tam olarak...
Evet, sen tam olarak... Ah! Dur bakayım. O kabarcıklar ne öyle? Yoksa orada benden başka bir kız mı var? Ferit! Ay! Yoksa daha ilk haftamızdan aldatıyor musun beni? Ay Bülent Ersoy mu ettin beni yoksa Ferit?
Bunu yapmak istiyorum.
Aa! Ne işin var kız senin burada? Boyun devrilsin Ferit! Sen nasıl beni o kızla aynı jacuzziye sokarsın sersem herif! Ay Ferit! Ay kabusum oldun benim Ferit! Ay Ferit! Kabusum oldun! Aa!